Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizle beraber PUBG Mobile 4. bölüm. İnternet çekerse çekeceğim videoyu. Çekmezse yapacak bir şey yok. Tamam. 4. bölüm. Akşam 5. bölüm gelecek. Şimdi bile çekebileyim istesem. Şu an başka odadayım. Az önce çektim ama olmadı. Allah Allah. İnternette bir sıkıntı var ya. Bak bu internette sıkıntı var arkadaşlar. Çekmiyor. Allah. Bak. Arkadaşlar tabletin sıkıntısına bakmayın. Zaten sinir oldum. Bugün başka aynı eğitimini oynayacağız. Daha şu tablete sinir olmazsam. Ya Allah'ım. Ne oluyor oğlum? Hı, bak işte. Yalandan çekmemezlik yapıyor. Ya senin ben ya. Ya bu internet ne ya? Ya botu mu oynayacağız anlamadım ki. Şimdi oldu. Bir sus ya. Abi ya. Susun ya. Sabır. Yok yok anneanne. Sus anneanne. Sus anne. Hadi çekelim de. Arkadaşlar bu oyunu ben Sasuke yazdım. Çıktı yani S2G Sasuke yazdım. Vallahi çıktı. Barış abi de yanındaydı ama hiç konuşamadım. Hediye gönderdim ona. Bugün 4. bölümü çekeceğim. Az önce de şey çektim.
Ben Rize'de doğumunda iki tane çocuk emzirdim.
Ha, bir kişi öldü lan. Bak bak bak.
Rize'de bir kadının iki tane çocuğu var. 9 gün 10 gün emzirdim onları. Senin çocuğumu ev annem rahmetli olsun. Doğum nelerle oldu, ayrı ayrı yaşadım.
Durun bir dakika.
Diyor annem ayrı yarın
Lan interneti ne oluyor? İnterneti ne oluyor?
Dedi, o bakalım.
Arkadaşlar çok yani konuşmayacağım.
Ya dedeme dedi, niye alıyorsun çocuğu yanına?
Ne oluyor oğlum? Bak.
Eskiden değil, yani.
25 seneden bir olmadı, 25 sene.
Öldüm.
25 seneden sonra oldu. O da
İşte öldüm.
dedi ki,
Arkadaşlar. Şuna ses konuşsun ya. O da çekmiyor, çekmiyor.
Vardı
Arkadaşlar.
karı da iki tane
İnşallah çekebilirim. İnşallah.
iki tane
4. 5. bölüm akşam çekeceğim. Haberiniz olsun yani.
Ne
Bak.
öyle.
İnternet yakın değil ya. İnternet yakın değil ya. İnternet yakın değil ya. Işınlıyor beni. Allah Allah. İnternette sıkıntılı arkadaşlar.
Olur da bu
Ulan. Abi hile basık mı o bu oyunda? Arkadaşlar böyle oynamam normal bence. Bak video çekmiyorken iyi oynuyor. Ama video çekerken nazar diyor. Bu ne ya? Bak. Bak. Allah Allah. Bu oyunda sıkıntılı mı lan? Bak. Ya abi. Abi olmuyor ya. Beyinsiz. Beyinsiz. Ya. Oyun hile. Oyun hile ya. Ya bu internetimi elleriniz anlamadım ki. Gördüm gördüm. Okey. Ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de. Yani bu oyun niye böyle?
12 yaşında
İnternet sıkıntılı diyeceğim. İnternete yakınım diyecektim.
Onlar ne derdi?
Deme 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 deme.
Üç tanesi evli, üç tanesi
Bak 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 hileciye bak. Arkadaşlar oyunu çok pro oynamıyorum biliyorum. Siz de beğenip arkadaşlar burada beğenip abone olun lütfen.
Bir kardeşi de
Ana bak. Yanlış kişiye bulaştım. <sighs> Tava aldı adam ya. Adam tava aldı.
eczanede.
İşte.
Onlar da
Sinir oldum ta.
daha elim dışarıda
Bir daha oynayacağız arkadaşlar.
eve
Arkadaşlar çok kötü oynadım ya. Ya tava alan zaten sonunda abi vurmuş oluyor zaten. İşte en sinir olduğum şey bu. Açıldı mı? Aa, bu ne ya? Klasik var. Ay en sevdiğim. M4 var mı lan? Bunu alacağız. Akşam 5. bölüm geliyor. Ondan sonra da ay hastayım ya. İyice hastayım ya.
Niye kapattın? Ben kapattıydım, sen açtın onu gene.
Arkadaşlar sesler gelebilir, normal bir şey.
Bu sene soğuk, sıcakta gördük ya.
İşte. Ne?
Benim yeni akşama zaman hava durumu
Hadi başlayalım. M4 Pro'su vs. Ama senin gibi oyunu ben de anladınız arkadaşlar.
geliyor adam
Değil mi lan? Adam hile ki, adam hile ki, adam hile ki. Adamdaki ya ben niye oyun donmasaydı zaten yani doğup yemeseydi oynayacaktım.
Ondan sonra
Ay anasını.
şey yapar.
Ne yapsın?
İşte bir ekmek parası geri
Ya bunlar benden ne istiyor ya?
Neden?
İyi annem de sesleri kıstı.
Senin kulağın çok eşitmiyor.
Adama bak.
Yüzünden açtım onu.
Ya of. Abi. Arkadaşlar özür dilerim, kötü oynuyorum. Abone olun, abone. Bak abone olun, 3 abone olduk ya.
Biliyorum daha şey değil, benim çok eşitmiyor. Ben de
Ya abi adam hile ki.
Ses yok. Dinleyen gidiyor, gitmeyen
Bir dakika lan. Ben niye şöyle yapmıyorum? Ben mesela bazen de bomba prosu oluyorum. Bomba babası. Ben şununla şey çıkartacağım ya. Çıkartmıyorum. Ah be, bombayı adam ölseydi arkadaşlar.
Çok eşitmiyor benim
Az önceki Doğaçkan oyununu çektim. Haberiniz olsun.
Orada şey.
Hep üst kat oldu. Değil mi?
Hadi be.
Yok, üstün altın değil. Üçüncü kat.
Nasıl yani ya?
Benim üstüm dördüncü kat, ben üçüncü.
Arkadaşlar oynamaya devam ki. Devam ki.
O daire kiraya verilmedi değil mi?
Bir dakika.
Yok.
Ben bunu arkadaşlar şey yapabilirim. Şöyle bomba atsam.
Niye Almanya?
Geçen gün karı soruyordu daireyi ama.
Adam benim ölüm ya.
Soruyor da bir haber alamıyor ki nereden alamıyor?
Havaya şey yönlendiriyorum ben.
Kiralık bir şeysi içeride düşmüş. Göremiyor millet telefonu.
He.
Abi ya.
Bunu açıp da yoksa
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu röntgen he.
Anahtar yok değil mi?
emlakçı emlakçı da ne geliyor ne bakıyor.
Vallahi billahi röntgen. Arkadaşlar o adam röntgen ya.
Hava taksi de öyle.
Adam resmen röntgeni açmış.
Anahtar havada yok.
Yok yok hiç kimse yok.
Bak benim orada olduğumu anlamayacaktı.
Adam şimdi 8.000 liraya verse 8.000 lira da emlakçıya verecek 16 bin lira.
Şu bombayı atalım. Her zaman böyle yapın.
8'e veriyor mu? 10 taksiyi
Bazen adamlar geliyor ölüyor.
Ona niye istiyor misal?
He, niye? Ha, boşu
Hayvan
Hem
niye de?
şansımı.
emlakçıya verecek hem ona verecek.
Mecbur aslında evdekilere söylese daha iyi.
O adamla.
Yani emlakçıya niye söylüyorsun?
Ya emlakçıya söylüyor.
Adam yok ki sanki emlakçı.
Oğlum bak o silahla ben oynayamıyorum.
Biz daha iyi veriyor.
En azından gelen de görürdü orayı.
Bak bak bak.
Zaten 15'e 14'e veriyorlar. Bir de emlakçıya da verecekler.
Oğlum. Abi ya.
Ya en azından bir 30 bin lira olması lazım cebinde adamın.
Ulan illa bombayı mı atlayacaksınız bana? Bir dakika arkadaşlar.
Sanki millet parayı şeyde buluyor, yolda buluyor.
Ev sahibi nerede?
Almanya.
Ha.
Ama Almancıların gözlerine
Hiç kimse ben. <laughs>
gözleri çok olmaz
Yalandan şey söktüm lan.
Adam iyi, adam iyi de adam biraz öldü.
La, lazer takalım bari ya.
Şimdi damatı var ya.
Bir kişi vurdu bana.
O hepten haklı.
Ya bilmiyorum ev işini.
Ben emlak işte burayı
10 milyona önce olsaydı 10 milyona verir de şimdi 12 milyon ister herhalde bilmiyorum.
Bak bak.
Çünkü evler, bu ev gibi evler ha şimdi
Bak adamı ben öldürdüm.
Ne bileyim bizim arkadaş bakacaktı oraya.
he.
Hava dedi 8'e ayarlarım ben dedi. 8'e alıyor.
Keşke kurban olur olsa mı o
Ama o en üst kat dedi.
Bir dakika.
Kaymakamın yanında çıkamaz. Şimdi gelmiş üçüncü kat olmuş. Ne güzel evi biz de gördük.
Ana silah attı.
8'e vermez, 8'e vermez.
8'e gidiyor o.
İyi, ondan aşağı olmaz.
Ah be kafadan değdi.
Onun ne kaç sekizde mi var?
Kafadan kumda.
Yok ben
Onda 4 odası var ama
Dun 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 dun.
Balkonu çok. Hemen dolduruyor zaten.
Korktum korktum korktum. Korktum.
Bunların evleri çok geniş.
Tıstım. Oğlum bak hayırdır?
Bunlar değil.
He, bunlardan.
Ben niye burada duruyorum ya?
Ne yapacak o kadar büyük evi ya?
Balkonlara çok var mı? Büyük.
Bak.
Balkonlar bir işe yaramaz.
Ya abi nasıl oluyor?
Yok, o adamın orası geniş miydi acaba?
O Meliha'nın evine gittim ben. Balkonda iki kişi Bilmez. Daracık balkon.
Fazla takalım ya.
Seyhan ne? Sen hangi evlenecek?
Ah be, yanlış bomba yapmışım ben.
Seyhan yapmış Seyhan.
Al.
Bizim köylüden.
Lan.
He, bizim Melihan'ın bunu mu?
Melihan'ın diyorlar.
Arkadaşlar yine kazanamadık.
Bunların dar
Vay ben
O sene altında
balkonu.
şanslıyım ya.
oturuyordu.
He, onların dar balkonu.
Dar ya, ufacık balkon.
Dar Seyhan'ın balkonu büyük, senin balkonun bizimkileri aldı balkonlar.
Arkadaşlar gene oldu, gene oldu, gene. Bugün full arena eğitimi oynayalım ya.
Balkonlar
Arkaya gider zaten, arkada da var, önde de var.
Allah canım sıkıldı. Klasik mi oynasak yoksa şunu mu?
Ayşe'nin tuttuğu ev dardı. Balkonu ufacık diye odaya katmış onu. Odayı bulmuş.
Ben de bunu oynuyorum. <laughs> Bakalım nasıl video olacak. Abone olup like atın bu ne lan?
O yüzden balkon çok iyi.
<laughs> 28, 68, 46, 46 abone olmuş. Eski abone plakası.
Daracık balkonlar
Ne?
Bizim de davul var, ne kadar davul.
65 60.
Ya arkada bizim balkon.
Oo.
Balkonumuz var ama çok ufak.
Ya, başlamış oyun lan.
Benim öbür evde genişti. 4-5 kişi oturuyordu orada.
Benim M4'ümü.
Çamaşırlığı koyuyordum, oturuyordu çamaşırlığı.
Oğlum hayırdır bak. Ya of.
5-6 kişi oturuyor benim için.
2x oynayacağız mecbur.
Ben içeri aldım.
2x daha iyi. Yani aynı eğitimlerinde.
Burada bir şey oturmadı. Biz arkaya bakıyor ya.
Abi full ile var ya oyunda.
Benim bir işimiz olmaz ki. Abi yan tarafta olsa neyse de.
Aslında yan tarafa balkon da çıkıyor ama çıkardı ne güzel olurdu.
Arkadaş.
Yani yana koyması gerekir aslında.
Tabii koyardı, çok güzel olurdu. Bu odanın önünden ağrı şu araya kadar koyacak böyle.
Şu an benim olsa bu daire ben bu yan tarafa koyarım.
Tabii alan yapar, alttan çıkar balkon.
Uf, tablet. Bombayı atacağım arkadaşlar.
Şey var, pay var orada.
Dört direk atar, koyar üstüne balkon.
Bakalım neye girecek.
Orada geniş şeyi sığar.
O aradaki çimenleri, ağları niye millet belediye temizletmiyorlar?
Şimdi
Belediye orayı temizler.
Bak adam resmen 6x müydü lan o?
Orası Osman'a ait. Belediye niye yapsın?
Arkadaşlar M24 oynayayım mı?
Oraları temizlense ne kadar
Belediye ancak şu yol kenarlarını
Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi bir dakika.
yolları zor yapıyor.
oraları bir temizlense, oraları o ağaçlar kesilse, atar üstüne tertemiz atarlar.
Adam.
Ne kadar
Ben bunu M24 yapacağım ya.
Bunu atıyor.
millet temizlemiş
Bir dakika lan, M24'te oynamaya çalışacağım.
Atıyorlar da. Niye atıyor? Şu evin içinde duran niye dışarı atıyor?
Ben oynasam pişman olurum.
Ama ben hiçbir şey yapmıyorum. Hep böyle poşete koyarım.
Attın, atılır mı zaten? Atılmaz.
hep yalı üstüne sorulmazlar.
Bak bak beni öldürdü yalandan.
Abi camdan çıkarıyorum çöpü, Halis alıyor atıyor.
He?
İkiz.
Geçen hava diyor merdivenlere hep diyor çöp yığını yapıyor. Dedim söyle dedim kim yapıyorsa
Bunu da Seyhan'ın
Neden bu kadar ciddisin?
kim yapıyorsa söyle dedim.
Seyhan ekiyor. Ay, poşet geçireceğim. Çöpün
Yani
Dur dur
üstüne.
ama ben buraya bak iki poşet üç poşet atarım buradan veriyorum.
dur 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 dur. Yapma.
He,
Akıttırmıyorum yani.
poşet geçireceğim. Niye bardak
Bak kalkam da.
Öyle akar bir şey yapacak evde de kalıyor orada.
Adım geliyor.
Kaç lira alıyor hava merdiven parası sende?
Ya illa oynatacaksınız değil mi üstünüze?
İyi. Ha, hep 150 lirada. Ben dedim bunlar giriş katı kızım dedim. 100 alıyor dört katı. Sen de onlardan 50 al dedim.
Nasıldım?
Almışlar.
Nasıldım? M24'te oynayacağım.
Benim merdiveni
Bunlar da
Al bunu.
anladım.
onu da zaten herkes çıkartıyor.
Ah be.
Ha, dedim dedim. Ben altın
Ben zaten bu şeyi yapıyorum.
Odamı kaçırdım. Odamı kaçırdım.
Ateş yerini kursun diye o versin 50 lira.
Neyini?
Adalet yani bulacak, bulacak, bulacak.
Ya hani adet olsun diye 100 lira versin dedim. 100 lira
Ha yani o kadar da vermeyeceğim 100 lira olmaz.
Ya bu ne abi ya? Ben bu silahla zaten oynayamıyorum.
ha, 100 lira olmaz.
Ben şimdi bir şey etmedim zaten istesem orayı uçuruyorum ben.
Ne? Bak abi ben M24'te oynayamıyorum.
Yani olmasın diyorum oralar.
Az önce adamların üstüne git.
Ya bu gelen karı çok çok yapmadı gelen karı.
Az önce gördünüz mü ne olduğunu?
Ne oluyor yapmadı?
Hangi sonradan gelen mi?
Ha.
Allah.
Ne konuda yapmadı?
Ya.
Ya haftada bir gün gelecekti.
Şepşila.
Karı 10 günde bir geliyor.
Adamı gördüm bak.
Öbür yere 15 günde bir niye girmişler?
Öyle hikayem bu. 15 günde bir bok otur vermesin onlara.
Öbür
Asansör varsa bir şey değil.
yok.
Bizim merdivenle çıkıyor.
Yok asansör yok.
Bak. Of.
Öyle değil.
Ben bu silahı en sevmediğim silah bu ne ya?
Bize 600 lirasını alıyor.
İyi alsın.
Vallahi vermem o parayı.
He?
Vermem mi o para? Niye çıkartmadın peki?
Ya.
Çıkartmadı. Kendi bırakmış. Ya kendi bırakmış.
Arkadaşlar ben tableti vurdum. Siz de benim abone olun.
Niye? Niye?
Allah Allah. Yok.
Uzi varsa ben de varım.
Açık karı var ya.
Vallahi varım.
Onu niye çıkarıyorsun?
Uf.
Çıkartmaya kayda bağırayım. Niye diyeyim? 10 günde bir niye gelsin? Haftada bir gelsin o da diye.
Ya oğlum.
Çıkartsın. Çıkartmaya bir şey yok.
Niye pazar günü
Bak adam hile, adam hile, adam hile.
Hangisi de?
M24'te nasıl buldunuz ha adamı?
Demiş mi Hakan şey?
Adam bu kadar pro oynamıyorsa oynama.
Daha konuştu ya. Pazar günü görüşürüz
Adam
Gelsene ama karıyı çıkartmadı ki çıkartmadan nasıl gelecek?
Allah Allah.
Niye ben çıkaracağım seni?
Kendi biliyor.
İstemiyorlar beni.
Ya öyle dursun da dursun böyle yaptığına dursun.
Adam alırım zannetti.
O bir ayda üç kere geliverdi, dört kere gelecek.
Adam alırım zannetti, alamadı.
Bir de merdivenin kardan alışıp suyla buraya kadar niye geldiydi?
2 ile geldi. Bo.
Olmaz öyle.
Bu ikiler mi? Ha, benden alıyor diyor.
Adam mal gibi yukarı çıkmış ya.
Senden alıyor ama yukarıdan aşağı gelirken yukarıdan alıyor, benden aşağı geçiyor.
Belki adamları avlarım dedim.
Havaya kadar en az havaya kadar iniyor.
Ulan ananı ben senin ben ya.
Bizim merdivenimiz bağırmadı yukarıdan aşağı üç yeri siliyor, iki yeri siliyordu.
Ananı döveyim ananı.
Buradan ben boşaltıyordum, benden aldığıyla bir aşağı geliyordu. Dört defa koyuyordu.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Aynı sonra da daha oldu.
Hadi görüşürüz.
Niye bak adam bulamayınca da.